Kabatek ısı yalıtım yapıştırıcısı yeterli miktarda temiz ve soğuk su içerisine yavaşça ilave edilerek karışım topaksız hale gelene kadar düşük hızlı bir karıştırıcıyla karıştırılmalıdır. Hazırlanan harç on dakika dinlendirilmeli ve tekrar karıştırılmalıdır. Gerekli su miktarı hava şartlarına göre ayarlanmalı ve karışımın kıvamı kontrol edilmelidir. Levhaların yapıştırılmasında ilk yöntem olarak şayet uygulama yapılacak yüzey düzgün ve şakülünde ise hazırlanan ısı yalıtım yapıştırıcısı sekiz ya da on milimetre diş derinliğindeki taraklı mala yardımıyla levhaların yüzeyini tam olarak kaplayacak şekilde sürülerek yapıştırma yapılabilir. Levha kenarlarına taşabilecek yapıştırıcı özenle sıyrılmalıdır. İkinci yöntem olarak düzgün ya da şakülünde olmayan uygulama yüzeylerinde bu hataları düzeltmeye imkan veren çerçeveleme metodu ile yapıştırma yapılabilir. Bu yöntemde ısı yalıtım levhalarının kenarlarına içe yatık şekilde yaklaşık beş santimetre genişliğinde bir şerit halinde yapıştırıcı sürülür. Daha sonra levha boyutuna göre iki üç adet el büyüklüğünde yapıştırıcı öbek olarak levhanın orta noktalarına uygulanır. Uygulanan yapıştırıcı miktarı ve kalınlığı zeminin yapısına göre ayarlanmalıdır. Yapıştırıcının köşelerde birbirini tamamlamasına dikkat edilmelidir.
Yalıtım levhalarının döşenmesinde subasman profili üzerine gelecek ilk sıradaki levhaların profil kenarlarına terazisinde sıkı bir şekilde yerleştirilmesi gereklidir. Levhaların duvar ve birbirleriyle temasının iyi bir şekilde sağlanabilmesi için yerlerine yavaşça kaydırarak oturtulması gereklidir. Levhalar üzerine çelik malayla hafif darbeler yapılarak duvarla levhalar arasında kalan yapıştırıcının yayılması sağlanmış olur. Ölçü doğru şekilde alındıktan sonra levhaların kesim işleminde elektrikli kesme aletleri veya bıçaklar bir mastar yardımıyla rahatlıkla kullanılabilir. Kesilen levha yüzeylerinin zımpara yardımıyla düzeltilmesi iki levhanın birbiriyle temasının daha sağlıklı olmasını sağlar. Yalıtım levhaları daima aşağıdan yukarıya doğru ve şaşırtmalı olarak döşenmelidir.